Günaydın. Yine geldik. İşimizin başındayız. Cumartesi sabahı, gün daha yeni ayıyor. Şimdi güne başlıyoruz. Gün devamında yine görüşmek üzere. Evet.
Gelsene buraya. Kopar kıyamet kıyamet. Yaratır dünyada zelzele. Hala sallanır bu hergele. Kaybettim kendimi ben yine. Ah felaket felaket. Put your hands up.
Maradona geldi gitti abi. Farkında mısın?
Abi sen müteahhitlik var mı sen?
Yok be, müteahhitlik keşke olsa.
Benim de yeni yapılan binayı görünce video çektim.
Yok ya, bana içerik olsun.
Yani buraların hepsi benim olacak.
Olabilir.
Şuna da Orhan Elips. Bunun asansörünü biz yaptık.
<laughs>
Onu da yaptım.
Adamların asansörlerini biz yaptık.
Evet, iyi akşamlar. Günü bitiriyorum. Cumartesi gününü geride bıraktım. Çalıştığım bir gündü yine. İş yerine gittim. Aynı sabah rutinlerine devam ettim. Bugün iş fena değildi. Yoğundu, güzeldi. Yine iki öğün yaptım. Akşam bir şey yemedim. Şu an açım ama bir şey yemeyeceğim. Çünkü midem çok rahat. Daha midemi doldurmak istemiyorum bir şeyle. Cumartesi akşamları genelde böyle sosyalliğe ayırdığım oluyor. Çünkü pazar günü istediğim saatte kalkabildiğim için cumartesi de geç yatabiliyorum. Benim için böyle rahatlama günü gibi bir şey oluyor. Yakın bir arkadaşım canlı müzik yapıyor Samsun Atakum'da. Onun yanına gittim. Onunla biraz zaman geçirdim. Şimdi bu videoyu çekip atacağım.
Şu an bu konuda sürekli sağlıyorum. Daha birçok konuda sürekli sağlıyorum. Şu an iyi gidiyor. Yarın da pazar. Artık pazartesi günde borsa ile ilgili işte analizlerimi yapacağım. Dinleneceğim. Onu da tabii ki çekmiş olacağım. Çünkü günlük video çekiyorum. Günlük yapmam gereken her şeyi de bu videodan sonra yapmış olacağım ve rahat bir uyku uyuyacağım. Devamında da daha farklı artık yaptıkça, yani bunu hep konuşuyorum ben kendi arkadaşlarımla da bunun sohbetini yapıyoruz. Bir anda güzel şeyler olmuyor. Yani ben atıyorum YouTube'da kaliteli videolar çekmek istiyorum, güzel içerikler çekmek istiyorum. Bunu bir anda yapamam. Ama ben böyle her gün buraya video çektikçe şey diyeceğim yani, hadi biraz daha üzerine koyayım, şöyle yapayım, böyle yapayım. Yani önce işin içine girmiş olacağım. Bunu hayatımın diğer alanlarda da uyguluyorum yani. Günde 10 sayfa kitap okumak derken de onu yapıyorum. Çünkü günde 10 sayfa kitap okuyorum ama bazen oluyor 30-40 sayfa kitap okuyorum. Daha fazla 100 sayfa okuduğum da oluyor. Çünkü diyorum hani biraz da üzerine koyayım, hadi artık bu kitabı değiştireyim vesaire. O yüzden şu an öyle bir sürece başladım tekrardan. Şu an çok ciddi kalitesiz. Hatta yani bu videoyu atacağım, şu solda falan CapCut filigranı olacak yani. O derece yani. Tamamen mükemmellikten uzak ama bahanesiz bir iş yapmaya çalışıyorum şu an. Kimse de izlemiyor etmiyor ama ben burada kendimi disiplin etmeye çalışıyorum. Bunlar problem değil yani, ileride çok iyi yerlere geldiğinde ya da iyi içerikler üretmeye başladığında bugünler çok keyifle izlenecek günler olur. Umarım biz de öyle bir senaryo yakalarız. Yakalamasak da önemli değil yani. Bu iş benim kendime olan disiplinimi arttırsa, özgüvenimi arttırsa, bu videolar sayesinde hani size video çekeceğim ya, kendi hayatımda bunun artılarını görsem ve borsa işini iyi bir noktaya getirsem ya da kendi vücudumu, kendi hayatımı iyi bir noktaya getirsem bu bana yeterli bile olur. O şekilde şimdi bunu daha yükleyip videoyu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Yarın pazar günü görüşmek üzere.